Sakin bir gece. Her şey ne kadar da normal görünüyor, değil mi? Odamın sessizliğinde telefonumun ışığı tek yoldaşım. Ama bu huzur bazen aldatıcı olabilir. Durun, bu da neydi? Sanki yatağın altından gelen belli belirsiz bir fısıltı gibi. Yok canım, sadece zihnimin bir oyunu olmalı. Merakıma yenik düşüp eğildiğimde ise her şey olması gerektiği gibi bomboş ve sessiz. Ama bir gariplik var. Doğrulurken duvardaki gölgem sanki bana ayak uydurmakta zorlanıyor. İşte yine o ses. Bu sefer daha net, daha yakın. Kalbim boğazımda atıyor. Korkuyla yatağın altındaki o tanıdık karanlığa bakıyorum. Orada bir şey var mı? Sanki bir çift göz parlıyor gibi. Yoksa hayal mi görüyorum? O nefes sesi şimdi tam kulağımın dibinde. Karanlık bana doğru uzanıyor. Artık çok geç.